Covid on dokuz tedbirleri kapsamında uygulanan hafta sonları sokağa çıkma kısıtlamasıyla vatandaşlar evlerine kapandı. Edirne'de cadde ve sokaklar boş ve sessiz kaldı. Covid on dokuz tedbirleri kapsamında uygulanan hafta sonları sokağa çıkma kısıtlamasında vatandaşlar sadece on ile on yedi saatleri arasında ikametlerine yürüyüş mesafesinde olan marketlere gidebiliyorlar. Kısıtlama sonucu vatandaşların evlere kapanmasıyla kentte sessizlik hakim oldu.